Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Direne, direne kazanacağız!
Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Yerinde büroya, tezgaha, Schneider'e grev geldi bak işte. Yönetim, bak işte, işçileri her zamanki yerinde. Büroya, tezgaha, Schneider'e grev geldi bak işte.
Baksana, kaç kişiyiz saysana.
Mes mes baksana, kaç kişiyiz saysana. Mes mes baksana, kaç kişiyiz saysana. İşgal, grev, direniş. İşgal, grev, direniş. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. Değil, insanca yaşam. Asgari değil, insanca yaşam.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hakkımız engellenemez. Grev hakkımız engellenemez.
Devam edebiliriz arkadaşlar. Pankart devam edebilir. Yavaş yavaş.
İş ekmek yoksa barış da yok. Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Direne direne kazanacağız! Direne direne kazanacağız! Baksana kaç kişiyiz saysana! Mes mes baksana kaç kişiyiz saysana!
Evet arkadaşlar.
Sen ayrıl, sözleşmeyi imzala! Yaşasın sınıf dayanışması!
Mücadele edemedik. Aylardır, günlerdir, son 2 gündür özellikle çok yoğun çalışmalar, yoğun toplantılar yapmamıza rağmen işverenlerin, işveren sendikasının bir adım atmaması nedeniyle de daha önceki de günlerde ilan ettiğimiz gibi burada greve çıkma durumuyla karşı karşıya kaldık.
Farklı duyguların içerisindeyiz. Maalesef ki Türkiye'de insanların bazen sınırlarını zorluyorlar. İnsanların alım güçlerinin bu kadar düşmesinin karşılığında normal şartlarda evet denilecek şeyleri bile kabul etmeme duygusunu taşıtırmak durumunda kaldılar. Maalesef ki işçi arkadaşlarımız bu Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin yıllardır yaşamamış olduğu, vatandaşların yaşamamış olduğu şeylerin yaşandığı bir dönemde bu kayıplarını telafi etmek için mücadelelerini yükseltmek durumunda kaldılar. Evet kardeşlerim, bugün gerçekten işçi arkadaşlarımız ne söylese haklı durumdadır. Çünkü yaşanılan sıkıntıların üstüne koyarak devam ettirmek isteyenler bu durumun sorumlusudurlar. İşçi arkadaşlarımızın yıllardır emeğiyle karşılığını aldığı ücretlerin bu kadar yıpratılmasının sorumlusu bugünkü İktisadi ve ekonomik modeli zorla bu ülkeye dayatanlardır. İşte bugünkü grevin müsebbibi de siyasi anlayışın ve sermayenin bugünkü bize zorlamış olduğu koşullardır. Bakınız sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz toplu sözleşmeler dönemsel olarak yapılır. Ve çok ihtiyaç duyulmadığı zamanlarda da bir tadilata gidilmez. Yıllardır toplu sözleşmeleri belirli dönem dilimi içerisinde ortaya çıkacak tüm gelişmeleri öngörerek yapmak durumunda kaldık. Ama bu dönem ilk kez yine MES Büyük grubunda toplu sözleşmeyi yine yıllardır ilk kez tadil etmek zorunda kaldık. Orada çalışan arkadaşlarımızın yaklaşık %20'ye varan artışlarını ve toplu sözleşme zammının birkaç ay öncesinden hayata geçirilmesini sağladık. Bunlar neyi gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bugünkü ücretlerin artık yetmediğini, yeni bir düzenlemeye ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Türkiye'nin dört bir tarafında toplu sözleşmelerimizi yine sizdeki o kararlılıkla devam ettiren iş yerlerimizde üyelerimizin mücadelesiyle sürdürüyoruz. Zaman zaman da başarılı bir şekilde sonuçlandırıyoruz. Bir gün, 18 gün demiyorum bak, 20 gün fabrikayı durdurup grev yasaklamasına rağmen mücadelesini sonuna kadar sürdüren Bekaert işçisinin ne düşündüğünü elbette biliyoruz. Yaşayacağı sıkıntının ne olacağını elbette biliyoruz. Ama bazı şeylerin kararını verdikten sonra o işin geri dönüşünün olmayacağını da bütün arkadaşlarımız biliyor. İşte orada sonu düşünmeden bir mücadeleye girildi. Bazen öyle olması gerekiyor ve başarıyla çıkıldı. Artık 4353 sayılı iş yasası, 4653 sayılı iş yasası çöpe dönmüştür arkadaşlar. Grev yasağı bu ülkede tarih olmuştur. BirlesikMetal İş Sendikası biz onu çöpe atmıştır.
İşçisi, direnişin simgesi. Metal işçisi, direnişin simgesi. Metal işçisi, direnişin simgesi.
Evet, biz buna Yürekli metal işçileriyle yapıyoruz. Biz tüm bunları kararlı, inançlı, cesaretli, ne yaptığını bilen metal işçileriyle yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, yıllardır sözleşme tadil edilmez, toplu sözleşme rakamlarının saat ücretlerinin üzerine zam yapılmaz denilen anlayışa karşı, evet, sosyal paket çerçevesinde bir takım görüşmeler yapılan anlayışa karşı inatla sendikamızın tüm kurullarında tartışılan bir felsefeyi, bir kararlılığı ortaya çıkarttık, sunduk ve başardık. MESS'e bağlı yerlerde o mücadeleyi de arkadaşlar tarihinde ilk kez saat ücretlerinin üzerine bir zam alarak gerçekleştirdik. Bu da metal işçilerinin, DİSK üyelerinin zaferidir arkadaşlar.
Birleşen işçiler yenilmezler.
Dönemi de en başarılı bir şekilde sonuçlandırmaya çalışıyoruz. Bakınız, bu fabrikaların tarihini en iyi biz biliriz. En iyi biz biliyoruz. Neler yapabileceğini, neler alınabileceğini en iyi biz biliyoruz. Bu fabrikalarda yıllardır arkadaşlar sendikasıyla birlikte birçok zorlukları aşarak yeni kazanımlar elde etti arkadaşlarımız. Sendikasıyla omuz omuza yan yana durarak yaptılar. Bugün de arkadaşlar biz bu fabrikalarda MESS'ten istifa ettirdik geçmişte bu fabrikaları. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde olmamış sendikanın grev aşamasında işveren sendikalarından istifa ettirilen fabrikalardır. Yine MESS'e karşı sendika kurulmuştur, işveren sendikası. Yine o sendikayla, işveren sendikasıyla anlaşmazlık oldu ve grevler yasaklandı, greve çıktık, yasaklandı. O yasakları da tanımadık ve sevgili arkadaşlar yine Türkiye Cumhuriyeti tarihinde grev yasaklandıktan sonra üzerine yeni zam alarak bitirdiğimiz bir sözleşmemiz olmuştur. EMİS dönemindeki sözleşmemiz. O da bizim tarihimizde ilk yapılan iştir. Herkesin grev yasaklanmasından korktuğu, var olanı bile almak için tehditlerle karşılaştığı bir dönemde üzerine koyarak sözleşmeyi imzalamış bir işçiyiz, sendikayız arkadaşlar. 11 işletmeye, 15 işletmeye bağlı 11 fabrikada sözleşmelerimizi kararlılıkla sendikamızın tüm detaylarını ince eleyip sık dokuyarak süreci en iyi şekilde yöneterek bir noktaya kadar getirdik. Bir hükümetin, devletin görevi İşçiyle işvereni çatıştıracak ortamları yaratmak değil, uzlaşmacı bir süreci ortaya çıkartmak, hakem olmaktır. Ama bunlar hakem olmuyor. Sahte enflasyon rakamlarını önümüze koyuyor ve greve çıktığımız zaman da grev yasağıyla bizi sevgili arkadaşlar istemediğimiz bir şeyi kabul etmeye zorluyor. Orman gibi kardeşçesine bu mücadelemizi bugüne kadar sürdürdük. Dün pazar günü
Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Evet, cumartesi pazar günleri gelişmeler oldu arkadaşlar. Yine aynı üretimi yapan farklı fabrikalarda bize yeni teklifler getirildi. Bak, stratejik olarak doğru şeyler yapmıyorlar. İnatlaşıyorlar bizimle. Bazı rakamlarda dayatma içerisinde oluyorlar. Sonra onu bir miktar yükselterek insanların duygularıyla oynuyorlar. Bunlar doğru değil. İşte doğru olmayan sonucun göstergesi bu arkadaşlar. Biz başından beri kayıplarımızın ne olduğunu ifade etmeye çalışıyoruz. Bize çok düşük rakamlarla geldiler ve bizim öfkemizi bilediler. Ve bizim öfkemizi keskinleştirdiler. İşte bunun sonucunda da arkadaşlar tam grev aşamasına gelmiş bir iş yerinde anlaşmazlığın hangi boyutlara geldiğini ortaya çıkarttılar. Şunu söyledik. İşçinin kabul etmediği hiçbir sözleşmeyi sendika zorla gidip anlaşmayı imzalamaz, kabul etmez. Sizin onayı vermeniz gerekiyor. Bizim demokratik anlayışımız budur. Kötü bir rakam olmayabilir ama benim kayıplarımı karşılamıyor deniliyorsa orada işçi arkadaşlarımızın gelecekle ilgili yapmak istediği şeyler de hayata geçirilir. Bu sendikanın geleneğinde vardır arkadaşlar. Eğer biz Bekart'ta grev yasaklanıyor diye korksaydık bugün o zamları alamazdık. Diğer yerlerde kararlı bir mücadeleyi ortaya koymasaydık o zamları alamazdık. Sizde de bugün ben yeterli görmüyorum, bu mücadeleyi devam ettirmek istiyorsanız derseniz bu işin önünde hiç kimse durmaz. Biz bütün zorlukları biliyoruz. Yaşayacağımız sıkıntıyı biliyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Ona rağmen diyorsunuz ki biz bize verilen rakamı kabul etmiyoruz. Sonuna kadar her türlü zorluğu da göğüsleyeceğiz. Üstesinden geleceğiz ve bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz diyorsanız sonuna kadar da zaten grevimizi başlatıyoruz. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Yaşasın İşçilerin Birliği! Yaşasın İşçilerin Birliği!
Evet. Önünde soruyoruz arkadaşlar sizlere. Tüm zorluklara rağmen hakkımızı almak için sonuna kadar mücadeleye var mısınız arkadaşlar? Varız! Var mısınız? Varız! Var mısınız? Varız! Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir tarihi burada yazmaya başladık. Bu tarih işçi zulmü için, metal işçiler için, sendikamız için, Schneider işçiler için hayırlı uğurlu olsun. Yolunuz açık, kılıcınız keskin olsun arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, grev pankartımızı, geri dönüş olmaz artık. Bu iş yeni bir kazanımla sona erecek. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Mücadelemiz yaşasın onurlu mücadelemiz!
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, greviniz hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi yürekten kutluyorum. Bu mücadele işçilerin kazanımıyla sona erecektir. Ve biz bundan sonraki mücadelelere örnek olabilecek bir sonucu hep birlikte yaratacağız. Ölmek var, dönmek yok artık arkadaşlar.
Yaptık, geri dönüş yok. Gemileri yaktık, geri dönüş yok.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Arkadaşlar, şu grev pankartın önündeki araçlar kiminse o araçları yerinden alın.
Evet, Eğitim Sen yöneticileri de aramızda ve bir grup arkadaşımız da.